Özür dilerim.
Dileme. Anlamıyor musun? Kimse senin gibi değil, anlamıyor musun? Deli gibi ulan. Deli gibi seviyorum ben seni şu kadardan beri. Ama artık istemiyorum, anlamıyor musun? Hayatım boyunca elini tutamayacağım bir kadını sevmek istemiyorum ben. Çok saçma ulan, buradasın dokunamıyorum, çok saçma, içim gidiyor. Sarılamıyorum, çok saçma.
Ya ben? Ya ben?
Seni bilmem ama ben artık dokunabileceğim bir insanı sevmek istiyorum. Sabah onunla uyanmak istiyorum, ona sarılmak istiyorum, öpmek istiyorum. Ben seni sevmek istemiyorum. Ben seni sevmek istemiyorum.
Ben seni sevmek istemiyorum. Aklım içine kaçtı, fikirlerimi dışarı fırlattım. Yazmak için yazmadım, bir şarkı yaptım ağlayıp. Ne kadar zordu hasretin çekilmeyen yönü. Senden uzaklaşmak istedim fakat yönüm kayıp. Terk diyar oldu kalbim, içime çektiğim duman. Benim kadar saftı kalbim, benim kadar fedakar. Senin için değil evet, kırılmıştı birçok kez. Şimdi uyandırın beni be, yoruldum bu rüyadan. Bir başka hayallerim vardı benim seninle. Bir mutlu yuvaydı lan, özlemim tam deminde. Küçük bir kız çocuğu olsun istemiştim hep. Sen bir kalbin içinde birkaç kişiyle yatarken. Nasıl bir dilek tuttum, Rabbim içimi biliyor lan. Haketmediğim bir son, çocukluğumun aşkı bu. Katledilen çocukluğum gibi çalındı gururum. Dostumun altına yatan bir kadın bütün sorumlu. Sen gülünce bütün melekler semada toplanır. Cennetin en güzel yerinde sana bir yer ayırdım. Bu dünyada giymedim, öbür tarafta yangınım. Çok sıcak bir yerdeyim, senin küçük günahımsın. Hangi ateş yakar senin içimi yaktığın gibi? Eğri otur doğru konuş, elim eline değdi mi? Dokunmadım hiçbir zaman, uzaktan sevdim seni. Yalanlarla süslenen bir aşkın bu son örneği. Kalp var ortada, içinde iki erkek, iki dostu birbirine düşman eden bir gerçek. Nasıl bir sevgi lan bu? Dokunmayın yıkıldım. Bir gün gelir kalkarım, o gün beni zor bulursun. Ne yardan geçti gönlüm, ne kahpe dostlarımdan. Darılmadım hiçbirine, hepsi kendi yolunda. Herkes aynı şeyi söyler, hepsi farklı rüyada. Kes bitir cezamı neyse, yatmalıyım mahpusta. Meqansız42 2013 Konya Arabesk Rap QS Records. Buradan Narkoz Ex kardeşime selamlar.